Oha, buna nasıl zam gelmiş la? Daha geçen hafta 1.49'u şimdi 1.99'a çıkmış. İnanılmaz.
Bura bir şey mi abi? Türkiye'de iki kat zam geliyor. Bu ne ki?
He doğru ama burada da bayağı zam gelmiş yani.
Ya mesela burada 800 tane alırsın bir asgari ücrete.
Fiyatlar çıkmış.
Türkiye'de 4 tane geliyor.
800 tane makarnayı ne yapalım la? Bir tane alıp gideceğim. Sen neyin peşindesin?
Beğenmiyorsan dön abi. Allah Allah.
Oğlum makarnaya zam geldi diye ülke mi terk edilir?
Üf, abi canım çok çekti. Gel bir tane alalım şuradan ya.
Ne çekti la canın?
iPhone abi.
Ekmek mi bu canın çekince alabileceğim bir şey değil ki bu.
2 hafta çalışıp alabiliyorsun işte ya. Biz Türkiye'de 8 ay çalışıp alamıyoruz.
Tamam o zaman git Türkiye'ye 8 ay çalış al.
Abi hem burayı gömüyorsun hem Türkiye'yi beğenmiyorsun. Anlamadım ki.
Lan oğlum ben burayı beğenmiyor mu dedim. iPhone bir kere de alınmaz diyorum sadece.
Ya ben bir iPhone bile alamayacaksam burada ne işim var benim?
Allah Allah, bu senin olsun o zaman. Al al. Al senin olsun. Her şey iPhone'sa senin olsun.
Ver abi, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam la ver ver. İçinde önemli bilgilerin var. Hemen de alıyor ha. Bak bu kola yeni çıkmış. Denemek ister misin?
Bu nasıl bir kola ya?
İstanbul kola. Ambalajına baktıkça hep İstanbul'u düşünüyorum.
Sen anlaşılan özledin oraları ha. Git bir bak bakayım trafiğe, kalabalığa. Ah İmamoğlu ah.
Amca senin bu yeğenin Türkiye'ye dönmek istiyor.
Dur dur, tamam tamam tamam.
Ha vallahi çok özlemiş Türkiye.
Tamam dur.
Ha ağlıyor şu an bak.
Baba sen bu yerin malın önünde gideni ya. Çekemiyor beni, o yüzden böyle diyor.
Ha bak polis geliyor ha. Seni almaya polis geliyor.
Hayır hayır hayır, ne polisi ya?
Ha polis değil lan o, ben onu yapay zekayla yaptım.
Geliyor vallahi geliyor abi, bak bak. Ya vallahi çok gerçekçiydi, altıma sıçtım. Şaka söylüyorum.
Çocuk bu yaşa kadar nasıl gelmiş vallahi çözemedim ha.
Efendim?
Hiç hiç gel.